Evet sevgili arkadaşlar. At arabasının tekerlerini tamir edeceğiz. Gördüğünüz gibi şimdi bunu eski haline getireceğiz ve buradaki dekor olarak durmaya devam edecek. Şimdi işe başlıyoruz.
Ya ne 2 ayda 2 ay bile yok.
Tamam, gel.
2 ayda 2 kilo alkol kenara para yok.
Nisan.
Kaç para yapıyor?
Çok para yapıyor.
6 kere 5 300 lira yapıyor. 300 lira.
Yok kârı?
Karını bile yok.
Kârı 300 bin lira yapıyor.
300 lira yapar. Düzgün yaptı mı milyar oluyor lan.
42. 300 lira yapıyor.
<laughs>
Kârı.
Kaç kilo? 50 kilo mu?
6
7'ye nokta.
7 1.30 kar işte.
7'ye 30 lira
13 bin çarpı 5.
50 kilo 365 milyar yapıyor.
50 bin lira ya.
Kârı kaç para?
Onu da hesap.
Vallahi ne yapayım işte. Oralarda da işte ya. Arsa bahçe diye tabir ediyor. Oraya işte Ramazan başladığından beri bir çardak para yaptım. Tek tek işte gene kaynatıyor. Kırılan dökülen yerler aksesuar olarak bahçede duruyor işte.
Evet sevgili arkadaşlar. At arabasının tekerlerini 2007 model çeliklerini de dizeceğiz, ara tahtalarını. Çelik janta çevirdik bu arada.
Biraz sallanıyorlar.
Şimdi bunları kaynattık, aralarını dizeceğiz, işi bitireceğiz.
Sağ olsun gelen sallanan ayağı mahvetmiş.
Hadi bakalım.
Niye yamuk oldu?
Ya oturmadı ki.
Oraya bir tuval ağacın yanına.
Burada bir şeylik var.
O oranın değil, tam karşısına olmadı.
Kayıp. Evet.
Hiç olmadı.
Bu buranın.
Kardeş ne oldu kız, küs müsünüz? Kuzenine. He?
Burada zaten bir tane fazla var galiba ya.
Niye lan? Parça mı artık?
Şeyden öbür taraflarda dağılmıştı ya hocam.
Ama öndekinde bir tane eksik var. Ama şu kısa, şu ön taraf, önde şu kısa oranı da o zaman.
Hangisini? Aha. Bir tane şey. Bir tane fazla bundan gerçekten ya. At arabasını tamir ettik. Yani yapılmayacak derecedeydi. Ve şu an kullanılabilir görsel bir şeklini kazandırdık ve demir oldu, 10 numarada sağlam oldu. Daha bir şey olmaz. Şimdi öbür tarafa da atacağız ve iş tamam. Hadi.